Aa! Oh.
Oo, oy, güzel başladın ha.
Elbise elbise.
Dur bir dakika, benim hemen taktik yapmam lazım. Bir dakika.
Taktik taktik iş. Hoppa hoppa hop. Oy! Oy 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 oy.
Uy. Allah çarpsın göz atacaktım. Göz denedim ha Kado. Yemin ederim göz denedim.
Başına
Bir dakika, benim acil şey yapmam lazım. Bekle, benim ısınmam lazım. Bir dakika.
<laughs> ne yapıyorsun? <laughs> La Ay! Şaka gibi ya. <laughs> Hoppa, ben de hazırım.
Giriş.
Tamam.
Tamam.
1 2 3 kayıt. Selam aleyküm gencolar, ne yapıyorsunuz? İnşallah Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bugün yanımızda Jezi abi var. Jezi abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş buldum. Kral, duydum ki sen iyi VS falan atıyor musun?
Tabi kardeşliğin üstüne yok ya.
VS'de iyi misin? Ama ben de Victor olarak katılıyorum bu VS'ye.
<laughs>
Artık nelerle karşılaşacağım ben karışmam bak. Her şey serbest.
Tamam kabul.
Tamam, her şey serbest. Tamam.
Tamam, ne oynuyor abi sen bana onu söyle.
Neyine mi oynuyoruz?
Ne oynuyor abi, neyine nedir kurban olayım ya.
Ne oynuyor? Tamam. İlk bir şey atak. Şöyle bir M24 VS mi atak?
Tamam kabul.
Tamam. Ondan sonra bir de kütüphane patlatırız.
Olur.
10 numara 10 numara VS çıkarız. Bakın kim kimi yenecek. Neredesin sen?
Tamamdır.
Gel, istek attım sana.
O iş bende. Tamamdır. Hoppa karşıya geçtim. Parmaklarımı kütleteyim.
Gel.
Adam artık alışmış ya, pusi pusi ya, bana iki kezdir pusi atıyor bizi zıplattı ya.
Yavaş. <laughs>
<laughs> Kaçak gülüş yaptı yine ha. <laughs>
Ha var ya bak. Kado başta söylüyorum, her şey serbest.
Nasıl yani her şey serbest?
Tamam. Her şey serbest. Bak ve herkesin kendi görüne kuralları vardır. Kimse kimseye karışmasın abi.
Tamam ama M24 ha bak, insanı sinir etme.
Evet. Tamam kimse.
Bak abi sana söyleyeyim başta.
Tamam. M24 kimse kimseye karışmasın.
Saat 74 devesi milleti uyandırma, ben sinirlenince ben çok sinirli oluyorum.
Ben orasını bilmem valla. Ben karışmıyorum.
<laughs> Ona sahne
M24'üm nerede benim? Ha.
Vallahi ayıptır sana.
Ama
Round one, fight!
stratejik taktiklerimle Kado'yu var ya.
Abi sen pusucuysan. Sen pusucuysan ben bir şey söylemiyorum sana.
Ben mi? Yok, ben TDM'de pusmam.
Abi 3 gündür Iron Man'ı izleyem aşırı gaza gelmişim.
Ben TDM'de hayatta pusmam.
Ulan Kur'an.
Ya benim alanım Toki.
Abi ben ne yapıyorum bilirsen?
Ne yapıyorsun?
Abi geçen Eşkıya'yı izledim silah iyi. Sıktım iki şarjör silah sıktım anasını satayım. Filmleri izleyince bana iyi gelmiyor.
Nerede o oyunda? Oyunda mı sıktın?
Yok çıktım dışarıda sıktım.
De Kur'an?
Valla.
Vallahi helal olsun.
Abi 3 gündür Iron Man'ı izleyeyim. Allah sonumu hayır etsin. İnşallah demir adam olmam. Çok kötü gaza gelmişim namusuma.
<laughs>
Abi sen neredesin ya?
Ha, ben seni bekliyorum işte. Bu taraftayım.
Aa ses aldım. Aa!
Oy, güzel başladın ha.
Bilmişsen bilmişsen.
Dur bir dakika, benim hemen taktik yapmam lazım. Bir dakika.
Taktik taktik iş. Hoppa hoppa hop. Oy! Oy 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 oy.
Uy. Allah çarpsın göz atacaktım. Göz denedim ha Kado. Yemin ederim göz denedim.
Başına Kado dememiş. Ama sana dememiş Kado kendine çok güveni.
Vallahi tamam bir dakika. Bunun comeback'i de olur.
Comeback nedir?
Comeback.
Ya comeback nedir?
Comeback geri dönüş.
Comeback nedir? Ha, geri dönüş he.
Geri dönüş, geri dönüş.
Peki face toface nedir? Herkes bana diyor abi gel face toface. Ben niye bak? Oy. <laughs>
Vallahi sen okumuş üflenmişsin gece gece ha.
Eyvallah. Nereden bildin?
Yemin ederim sen okumuş üflenmişsin.
Ulan Allah'ım inşallah Jesse beni yenmez. Ben de içimden bir isteği bana avans verirsen abi.
Bir dakika neredesin sen? Tamam ben başlıyorum. Kado bu kadar avans yeter mi?
Yok. Yok yok abi dur dur.
Tamam.
Video paylaşıyor. Ayıptır sana ya. <laughs> Ben de Victor'lar gördüm güldürdüm.
Oğlum yemin ederim ben başlıyorum.
Keka. Hoppa. Ay yemedi. Aa. <laughs> Ya sen var ya.
Daha yeni başlıyorum. Kado seyret Bilocan seyret, sahne bizim.
Abi sen skora bak, boş koy.
Boş skora tamam. Birazdan bakalım skora.
Hoppa ay. Bak. Baba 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 baba. Abi bak sinirlenirim ama ha. Bak ayıptır sana ya. Abi sen niye karşıya sıkıyorsun?
Ya aşko.
Kur'an vurdum. Bak namusuma vurdum.
Vallahi canım bir. Yemin ederim canım bir.
Vallahi vurdum. Tamam tava fırlatsan sen dur.
Ben yok yok elimden kaydı. Yanlışlıkla elim çarptı tavaya.
Ha yanlışlıkla kaydı. Vay 300 derece vuramadım. Kafamın üstüne fırladı tava.
Vallahi kafanın üstünden geçti. Kado benim adım Jay ise ben bu tavayı sana atarım.
Al abi sen. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim abi.
Uy, HS gitti bir daha. Söyle.
Bu YouTube camiasına hiç zorlanmayan, hiç beni zorlamayan rakipsin.
Al işte. Bana bunu yapmayacaktın işte. Bana bunu yapmayacaktın.
<laughs> Vay abi sen niye değişik değişik hareketler yapsan?
Bir dakika benim iş.
Vay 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 kaç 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 kaç.
Kaçma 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 kaçma.
Niye kaçma?
Kaçma. Oo.
Vay!
Uy yanına geç.
Abi atma tava atma o.
Yemin ederim.
He.
Abi bir dakika benim acil şey yapmam lazım. Bekle benim ısınmam lazım. Bir dakika.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Ah.
Spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Kanat ver. Anam.
Aynen ısın.
Hadi oğlum bu bir savaş ilanıdır.
Isın ısın abi. Abi ısın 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 sen ısın o yere düştü onu toparla. Isın ısın ısın ısın. Isın ısın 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 yere düştü o.
Dur bir dakika. Allah çarpsın yere düştü bu arada. Dur kaç.
<laughs> Seni alıp bu açırdım ama.
Sinirlendim, yemin ederim sinirlendim. Bekle dur şimdi. Bana tava bak, o tavayı nasıl yedirteceğim şimdi, bekle.
Tek başta. Aa! Abi sen hile açmışsın. Kur'an hile açmışsın.
Yok.
Abi sen karşıya bakıyorsun. Sen karşıya bakıyorsun beni öldürürsen.
Yok. <laughs> İle değil, ile değil. Göz göz.
Vallahi ayıptır sana. Ne gözü ya? <laughs>
Benim bir şey, bana bir şeyler oluyor. Bir dakika. Ben bu maç vallahi almam, bu maç çevirmem lazım. Oo, emi.
Krali boyu çeviremez. Vay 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 vay.
Uy.
Uy.
Diyeyim.
<laughs>
Sen hile mi açtın? Bana ekran ver.
Allah hile açacağım.
Ben inanmıyorum.
Allah hile açacağım.
Ben inanmıyorum. Eğim var, eğim var.
Hile bas kado. Abi sen niye robot gibi oynuyorsun böyle?
Bir dakika. Neredesin sen?
<laughs>
Abi normal değil bu vuruşlar, normal değil. Yemin ederim normal değil ya.
Vazgeçsene daha.
Ya ben seni kışkırtacaktım. Ben kışkırtılıyorum şu an ya.
Vay! Demek beni kışkırtacaktın he.
<laughs> Yemin ederim pusacaktım. Neyse ben bunun intikamını diğer maçta alacağım.
Abi öldür meydan. Hiç fark etmez. Yanlış anlama da beni biraz zorla abi ya. 4 tane tek mermim kaldı ya.
Tamam tamam. Gel. Yakala o zaman.
Abi dur ufak. Hop yakaladın.
Arkadan geldi.
<laughs>
Vallahi bu yakışmadı. Yemin ederim yakışmadı. Arkadan geldi.
Vazgeç abi ya. Vazgeç ya. Allah için vazgeç ya.
Arkadan geldi. Bir dakika yakala. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika olmadı.
Vur vur vur.
Bir dakika gel olmadı. Gel olmadı.
Abi bir dakika bak duruyorum. Bir dakika olduğum yerde duruyorum.
Yap.
Sen nasıl beni vuruyorsan merak ettim. Bana vur hele beni vur.
Aa dur öyle.
Tamam.
Aa dur o.
<laughs>
Kadın duracağım dedim. Vallahi ona göre ben de durdum.
Tamam tamam.
Yemin ederim onun için durdum.
Kur'an-ı Kerim'de bak Kur'an-ı Kerim duruyorum. Kur'an-ı Kerim'de.
Ya bir dakika dur bir.
Tamam bak Kur'an-ı Kerim dedim. Hatta burada duruyorum abi gel.
Tamam bir dakika. Bak oraya.
Tamam.
Dur sabit dur.
Tamam. Vay.
Gördün mü?
Aa, abi bunu nasıl yaptın?
Bu ile değil. Vallahi ile değil. Gözle gözle. Gözü çeviriyorum, bırakıyorum, ateş ediyorum.
Harbi ben bunu yapamıyorum bilgisayarda.
Bilgisayarda olmaz, mobilde olur o.
Bir ara bilgisayarda oluyordu.
Ya mobil bir ara oluyor da bilmiyorum şimdi oluyor mu. Ben bilgisayarda oynamıyorum hiç. Ben başlıyorum Kado. Tam 3 dakika 45 saniye var.
Tamam.
Bak maçı nasıl tersine çeviriyorum.
Çevirmesen bana ne verirsen?
Çevir.
Hop Jesse'den Kadoğa 800 uca.
Yok. Sonra söyleyeceğim. Çevirince söyleyeceğim. Bekle dur.
Tamam.
Çevirince söyleyeceğim.
Çevirmedim. Vay, gerçekten çevireyim.
Şu bir. Hazır mısın? Say bak.
Tamam bu bir.
Biraz da ben sana kışkırtayım. Yeter.
Tamam.
Yemin ederim yeter ya.
Tamam.
Kado dur bir.
Aa.
Allah kulaklık düştü.
<laughs> Dur dur. Sesimi duymuyor. Sen demek ki bana avans veriyor musun abi?
Bir dakika.
Aa. Bak olmaz ayıptır sana usta ya.
<laughs> Kulaklık düşüyor gülünce.
Abi sen kafan küçük de o kulaklığı bana gönder.
Yemin ederim kulaklığım benim küçük. Benim kulaklığım küçük.
Vay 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 vay. Abi yerinde dursana.
<laughs>
Oo valla makine iş çevirir namus.
Adamı yerler yerler yerler. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aa dur canı var.
Vay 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 vay.
Oy tava atacaktım, yemin ederim tava atacaktım ya.
Abi ben sana tava attım mı? Attım. Boş koy. Sesi çıkarma.
Bir dakika. Ben de atacağım, ben de atacağım. Kadın neredesin? Aha gördüm. Oy.
<laughs>
Mermi işlemiyor ya. Vallahi mermi işlemiyor.
Abi eli açmış he.
Ben biliyorum.
Ay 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 şaka attım. Ay ay geldi. Ay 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 sana abi ya. Tamam tavada bir bir ne?
<laughs> Kadın.
Tavada bir bir.
Tamam bir bir tamam.
Tavada bir bir. <laughs>
Yok be, içim rahatladı yemin ederim.
Dur sen şimdi yine bir tava atayım ben.
İçim rahatladı.
Ben sana bir tava atayım.
Kado yakala. Bir dakika. Olmadı. Olmadı Kado. Heh. Uy!
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Yemin ederim atacağım.
<laughs>
Vallahi bunu çevirmem lazım. 2-1. 2-1.
Bana ne bana ne bana ne?
Tamam 2-1.
Kaçıyorum.
Vallahi çevireceğim.
Bırak kaçıyorum.
Yemin ederim çevir.
Namusla kaçıyorum.
Neredesin? Gel gel. Bir buçuk saniye var gel.
Bir buçuk saniye nasıl oluyor abi dur. Ne oldu benim buga gitti abi dur.
Yemin ederim istesen tek yemez ya.
<laughs>
Tek yedin. Vallahi tek yemesen tavayı yiyecektin.
Vazgeç hoppa.
Yere yap yere yap. Gel bir.
Buyurun buyurun yeri yap yeri yap.
<laughs> Aha.
Haha.
Aha yedin tavayı.
İkinci tava mı geliyor?
Olmadı.
<laughs> İkinci tavayı da attım.
Abi bu göz çalışmıyor. Yemin ederim göz açacaktım çalışmıyor ya.
<laughs> Abi boş koy gözüm çalışıyor bak görüyorum hoppa.
Benim yemin ederim ben bunun intikamını diğer maçtan almazsam benim de adım değil olmadı.
Hoppa. Vay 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 vay. Vay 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 kaçın.
Kado gel Kado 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 kaçma.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Uy, uy.
Oo! <laughs> Abi ne? Ben iki kez tava attım sana.
Abi bu ikilik, bu ikilik, bu tava ikilik, vallahi ikilik bu tava.
Bana beni geldirmiyor abi sen skor abi. Sen kaç kez tava
Ben
The red team
geldin?
anlamam bu tava ikilik.
doesn't have a lot of time left.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Aa, yine, tamam sen videodasın değil mi?
Evet videodayım.
Videodakine söyle bu tava ikilik mi değil mi? Uzaktan sıktım.
Geceler bu tava ikilik mi değil ya?
Uzak Allah.
<laughs> Ya abi biraz kardeşim zorlayan ya.
Sıkıştım vallahi billahi sıkıştım oraya.
Gel bir kere tava vur gel 10 saniye kaldı zaten gel.
Tamam gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel gel 3 3 3 3 3 3.
Hoppa gel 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 gel.
In the lead.
Bu hainlik başka hiçbir şey değil. Vallahi bu hainlik ya.
<laughs> Vazgeç abi vazgeç.
Blue team
Aa.
Benim abi ben diğer maç ben bunun intikamını almayacağım. Bak kütüphane gireceğiz.
Ne? Abi 20'ye 10 20'ye 10 yendim seni.
Kütüphane.
Boş koy.
Tamam. Tamam 20'ye 10. Tamam bu maç 20'ye 10.
Tamam. Sen kütüphane kur hele.
20'ye 10 değil. Bu maçı sen aldın. Bu maçı sen aldın.
Tamam bu maçı ben aldım.
Tamam.
Ne kazandım bir dakika.
Nerede bizim Geliyor, hazır mısın?
E bak ayıptır.
Geliyor.
Ayıptır sen. <laughs> Tövbe tövbe abi ayıptır sen dur lo. Aa o nedir? Işıktır.
Işık bu benim kılıncım.
Aa.
Bundan ışık çıkıyor.
Vay. Harbi lo.
Tabii. Yemin ederim.
Yarın 10 numaradır ha, iyidir ha.
Bundan kılıç yapıyorum bundan.
<laughs> Sana Allah'a kurban.
Tabii.
Abi sana ne diyeyim?
Round 2, fight.
Adamsın.
Ama bu seni kütüphanede inmeyecek ama anlamına gelmez.
Ama kütüphanede şimdi M24 yok.
<laughs>
Vallahi bütün stratejik taktiklerimle bak bu maçı nasıl alıyorum.
Gene onu.
Yemin ederim var ya.
Abi. Sadece üst var. Kabul.
Tamam, sadece üst, alt yok.
Tamam. Tamam. Bak gel siz alttan gelme yok ha.
Tamam, alttan gelme yok.
Abi ben bir gün tablette oynadım, aşağıya atladığım gibi öldüm. Yani yoksa.
Yukarıdayım işte.
Ya abi neredesin?
Yukarıdayım. Ayak izim gelmiyor mu?
Ayak sesin. Aa ayak. Bir dakika.
Yukarıdayım, yukarıda.
Ya benim kulaklığım bozulmuş abi ya.
Beni bulamam.
Senin mekanında da yokum. Yoksan yani ben varım sen yoksan. Vallahi sen aşağıda sanki bana değilsin.
Yukarıdayım kadın, nasıl görmüyorsun beni ya? Ben seni görüyorum bak, şu an bilerek sıkmıyorum ha.
Ben seni Kur'an yumruklayacaktım vallahi billahi.
Tamam tamam tamam, vallahi yukarı çıkıyorum.
Vallahi ayıptı sana ya. 5 kilo bıyığın var abi ya.
Vallahi yukarı çıkıyorum, tamam. Tamam yukarıdayım ben. Yemin ederim vallahi bu sefer yukarıdayım.
Ya abi hani yemin boşuna yediysen kurban olayım.
Vallahi billahi yukarıdayım.
Ya abi vallahi deme ya yukarıda. Aa! Abi genetiğinde var ha. Kıyafetinden bellidir pusucu olduğuna.
Oğlum nasıl düşmedi, nasıl düşmedi ya? Bir dakika be. Bak yukarıdayım.
Tamam.
Sen neredesin?
Vay anasını satayım. Aa! Ya oraya çıkacaktım ya.
<laughs>
Ele he, bunu sen istedin. Ben sana daha bir şey yapmayayım. Sen dur.
Yok, bekliyorum, yukarıdayım.
Ama VS'de seni nasıl ya.
Ben gelmem. Bak ben Victor'um. Ben hayatta gelmem. Ben rush atmam.
Hani? Aa! Aa, bak ayıptır sana ya. Jesse ya.
<laughs> Vallahi ben dedim stratejik hareketlerimden oynayacağım ben.
Vallahi ayıptır sana ya. Stratejik hareketlerine.
Karışmak yok. Karışmak yok. Herkes adil şu an. Silahlar aynı, adil.
E bak sana dedim aşağı yok abi. Sen kalktın beni yine sinir ettin. Aa, ya bana bak ne ya.
<laughs>
Abi sen niye beni gıcık ediyorsun? Sen niye gıcık oynuyorsun? Sen normalde böyle değildin ha.
Ben bir şey yapmıyorum. Ben normal oyunumu oynuyorum ya. Mis gibi oyun oynuyorum.
Sen az önce yenilmenin şeyini aldın.
Yok vallahi ben mis gibi oyun oynuyorum. Uy!
<laughs> Bari insan bari bir mermi tutturur ya.
İki tane dedi ha.
<laughs> Allah'ta ekranda ayak izi çıkıyor.
<laughs> Harbi çıkıyor muydu? Aa bu.
Aa.
Burada gözüküyor mu ayak izi?
Aa.
Kadı neredesin kadın?
Ben. Saklanıyorum.
Vallahi namlunun ucunu gördüm.
<laughs> Sana Kur'an.
Yemin ederim namlunun ucunu gördüm.
Yoksa çıkacaktın arkadan sana yumruk gırmı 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 yapıştırdım abi. Jesse abinin şerefi var ya.
Tamam geldim. Vallahi ortadayım. Allah! Alttan gelmiyor bu da alttaki merdivenden.
<laughs> Valla gençler Jesse abinin şerefi var ha namusuma. Jesse abi de TikTok'ta bile şeydir. Neyden TikTok'ta kaç takipçi vardı ya? Valla gençler Jesse abi şeker gibi insandır. Jesse abi TikToker'dır bu arada. Belki bilenler bilir. %90 da bilirsiniz yani. Hehe, kedi onton etti yine ha.
Bilirler ya. Bilirler ya.
Yine kedi onton etti ya. Gençler Jesse abi de YouTube'a başladı.
<laughs>
Açıklamada onun kanalını bulabilirsiniz. Rahat olun yani o da bizimdir.
Eyvallah eyvallah. YouTube'a da başladık. İnşallah orada pusularımıza devam edeceğiz. YouTube'u da ele geçirdik ya. Yavaş yavaş pusulara devam edeceğiz.
Abi bana musallat olma. Kime musallat oluyorsan ol.
Vallahi. Tamam o zaman gel kadın.
Git o çuçke piça katara musallat ol.
<laughs>
<laughs> Oo! Ama abi sen çok kolsuzsun ha.
Oo!
Kusura bakma yani. Ya.
Kafamdan gözükmüyor. Kafamdaki saçtan gözükmüyor.
<laughs>
Kadın bir gel bir bak bir.
Dur dur.
Bak gel bir.
Sıkma.
Yo yo vallahi sıkmayacağım. Gel bir. Çanta nerede açılmıyor?
Aa, çanta kütüphanede açılmaz ki.
Dur bir dakika bana HS at bir. Dur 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 bak bana HS at.
Bir dakika gel.
Dur bak HS at bana. HS at Kado HS HS HS.
He <laughs> tamam dur dur.
Kado HS. Dur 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 öyle değil öyle.
<laughs>
<laughs>
Her şey istemedi.
Kafamdaki.
Tamam gel.
Aa dur bekle.
Gel.
Tamam bak kafama HS at. Bir tane sık. Kafama bir tane daha sık.
<laughs> Maçı çeviriyor muydun?
Olmadı niye olmadı?
Maçı yeniyor bana ne?
Lan ben kendi kendimi dolandırıyorum şu an ya.
<laughs>
Böyle iki tane beleş de kill verdim ya.
Yapacak bir şey yok.
Benim bunu çevirmem lazım. Neredesin?
Sonra bir tık zor çevirirsen.
Hey! Yemin ederim ben seni görmedim.
Ya.
Sen beni nasıl gördün?
Ben seni görürüm. Ben hileyim hile.
Yemin ederim hile bu arada ha.
Bak bak bak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Dur dur. Nerede sen ya? <laughs> Kadın bu işi kompedanıdır.
Bu hile. Sen vallahi vallahi sen hilesin.
De.
E sen küçük silahlara geçmeyeceksin mi şimdi?
İşte ben de ondan korkuyorum.
Uy, dua tamam MK geldi. He. Şimdi ne yapacaksın?
<laughs> Kime meka geldi?
Şimdi ne yapacaksın haydi. Sana.
Hoppa gördün. <laughs>
Uy!
Kado yapıyor bu sporu ne gel.
Abi böyle bir şey yok. Yemin ederim benden de pusucu bu. Bu ne ya?
Oy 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 oy.
<laughs>
Sıçtım. Kur'an sıçtım. Gerek sana <laughs>
Daha dur. Yeni başladık. Yeni başladık daha dur.
yumruk atak.
Yemin et.
Valla gerek sana yumruk atayım.
Gel.
Abi pusma elimde kan var ya. Ayıptır sana ya.
Yo yo pusmuyorum. Uy!
Lan oğlum mermi demiyor. Kadı! Kadı dur, ben vallahi canım yok. Yemin ederim kadı canım yok.
Oğlum sen geçtim. <laughs> Zedi sen benden de pozisyonda.
La yumruk atıyorsun diye kaçtım ya. Vallahi yumruk atıyorsun diye kaçtım ya.
Uy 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 uy. <laughs> Hoppa.
Bu adam ölmüyor yemin ederim. Aa!
<laughs>
Sana bir vallahi sana mermi değmiyor ha.
Yanlış anlama usta, YouTube camiasında beni ilk zorlamayan adamlardan birisin yani.
Ya harbi mi? O zaman ben başlıyorum. Hazırsın mı?
Abi oyun bitti. Hoppa. Aa, bir tane tutturamadım.
<laughs>
<laughs>
Öyle hoş.
Valla bir tane tutturamadım.
Aa, gel Kado, vallahi bu sefer çok güzel bir yere pusmuşum, beni hiç göremezsin.
<laughs> La ay!
Aa!
Şaka gibi ya.
Tamam, bu sefer farklı yere. Bu sefer nereye pusalım?
Adam her yerde pusucudur ya.
Oy! Kado dur, anlaşabiliriz. Uy!
Aa, nerede aşağı indin?
Uy! <laughs>
Aa! Kur'an göremedim. Sen ne ara aşağı indin?
Ben bir şey yapmadım.
Sen ne ara aşağı indin?
Nasıl? Ben aşağıdaydım zaten.
Yukarıdaydın abi ya. <laughs>
<laughs>
Sen şimdi oradan inmezsen. Kur'an sen şimdi oradan inmezsen. <laughs> Nasıl ben bakayım? <laughs>
Kado güldürme. Vallahi tamam.
Nasıl?
Kado güldürme Kado.
Hoppa.
Kado dur, kurbanın olayım, güldürme dur.
<laughs> Haydi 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 haydi.
Kado Allah düştüm, anlaşabiliriz.
Oo!
<laughs>
Aa, şimdi hem de 1094, şimdi ne yapacaksan?
Vallahi gelene kadar iki tane, ondan sonra bir tane sıkacağım buraya gelene kadar.
<laughs> Hoppa, bir tane tutturamadın. Hoppa, ikinciyi tutturamadın. Hoppa, bir mermi ölürsen ha.
<laughs>
Deli çocuk. <laughs>
Elinde ne var Kado, bir dakika, elinde ne var?
Elimde Mesut Komiser var.
Yemin et, tamam.
Valla.
Uy, uy bir tane.
<laughs>
Yemin ederim hile bu.
Ya abi yemin etme, o çatılacak sana, dur.
Vallahi hile bu ya. Uy, uy. Git, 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 git. Kış, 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 kış.
<laughs> Uy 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 uy.
İyi Kado dur gelme, bir dakika anlaşabiliriz ben.
Yok öyle bir de ne ya?
Aa, vallahi canım yok Kado.
Aa!
Ya Kado canım yok diyor, canım yok, gelme gelme.
<laughs> Vay, ben şimdi seçtim. Ben bunu nasıl geçeceğim? Aho. Vallahi seçtim. Ya o ben bunu geçemem.
Uy.
Kur'an Allah'ım sen beni neyle imtihan ediyorsun?
Vallahi nane yedin sen. Geliyorum geliyorum geliyorum. Vır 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 vır. Vallahi elimde pompalı var. Senin elinde ne var?
Sence?
Vay! Kado yakala.
<laughs>
Seni var ya kanser edeceğim, kanser.
Geçilmez ki. Aa 30 saniye var, ben kaçıyorum, yedim. <laughs>
Yemin et, yok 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 yok. Gel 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 gel.
Abi şaka attım. Gelme ya, ya gelme ya.
<laughs> Bir dakika. Obo 23 saniye.
Aa, bana yedim.
Kado gel, Kado gel. Kado! Yo yo, yumruk yasak yumruk.
Abi ben kaçıyorum. Bahane. Kur'an kaçıyorum. Namusuma kaçın.
<laughs> Kado vallahi anlaşabiliriz.
Kur'an kaçtım.
Bir dakika gel.
Yemin ederim kaçtım. Hadi.
Kado gel gel bir gel bir gel bir şey söyleyeceğim. Vallahi bir şey söyleyeceğim Kado.
Hadi.
Ona bitti bitti bitti.
Yapıyor.
Oğlum ya. Oğlum lan bir tane vursun bir tane ya.
<laughs>
Ya yemin ederim böyle ballıysa görmedim ben ya.
Gel sesi çıkarma.
Sıktım o kadar ya. Vallahi sıktım o kadar ya.
Yendim abi. Abi yendim. Boş koy. Yani demek ki arkamda duydukların doğruymuş ha.
Vallahi doğruymuş bu arada.
<laughs> Ya.
Eline koluna sağlık ama
Eyvallah abi senin de.
ben bunun intikamını bu böyle değil de başka türlü alacağım ben bunun intikamını.
Hodri meydan yani, yanlış anlama.
Ben bunun intikamını farklı bir şekilde alacağım.
<laughs>
İlla Erangel'da Toki'de denk düşeceğiz seninle. Yemin ederim denk düşeceğiz.
Abi sizin aşiretiniz tehlikelidir, bir tık sıkıntıdır. Ben uzak duruyorum abi. Beni ilgilendirmiyor.
Vallahi ben bilmem. Ben bilmem. Ben burada kaybettiysem ben bunun intikamını alırım.
<laughs> De inşallah.
Vallahi alırım.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs>
Kadın ne yapıyor kadın?
Bir dedim şey yapayım, sigara içtim ya. <laughs> İçeri yine seni girmiş. Dur bir dakika. <laughs> Ya ben sen gülüyorsan benim de gülesim geliyor. Kurban olayım dur. Neyse gencolar, like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.